Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da yok artık diyeceğiniz bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Antalya'dan kalktık. Fethiye Ölüdeniz'e geldik ve şu anda Babadağ'da 1700 metre rakımda kanalımızın yepyeni serisini hazırlamak için sizlerin karşısındayım. Kanalımızın yeni serisinin ismi Mangal Yapmak. Aklınıza dağın tepesinde mangal yapacağımız geldiyse yanılıyorsunuz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün gökyüzünde bulutların arasında yepyeni bir ocakbaşı açıyoruz ve gökyüzünde mangal keyfini Hasan kardeşimle beraber, pilot Hasan kardeşimle beraber yapacağız. Kendisini alkışlarla kamera karşısına davet ediyorum.
Evet, merhabalar.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Hasan'ı hepiniz yakından tanıyorsunuz. Daha öncesinde oturma odasını gökyüzüne taşımıştı.
Hı hı.
O da yetmedi. Yatak odasını gökyüzüne taşıdı ve bugün de benimle beraber ocak başını gökyüzüne taşıyacak.
Yatak odası.
Neler düşünüyorsun abi? Neler söylemek istersin? Buyurun.
10 yıldır yapmadığım bir mesleğim vardı. Bugün onu gökyüzünde yapacağız. İlk defa olacak ve Ölüdeniz'de.
Ha, önceden ocak başın mı vardı?
Evet, evet.
Eyvallah.
Önceden ve pideciydim ve kebapçıydım.
Eyvallah.
10 yıl sonra tekrardan elimize alacağız ve bu sefer gökyüzünde
Şimdi de.
Abi sen zirvede bırakmayı bilmiyorsun.
yapacağız.
Yatak odasına.
Abi hiç zirvede bıraktın mı?
Şu, hayır.
Hayır. <laughs>
<laughs> Vallahi o anlamda söylemedim. Yemin ederim.
Adam <laughs> o anlamda söylediğini bütün takipçilerimizin bildiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Yemin ederim o anlamda söylemedim. Hayır, şu zirvede bırakmak dediğim sıçmak değil tabii ki.
<laughs> Ben de onu demedim oğlum, Allah Allah.
Tamam, zirvede bırakmak dediğim yatak odasını taşıdıktan sonra yapmayacaktı. Hep yatak odasıyla. Yatakla gezecekti gökyüzünde hep.
E zaten öyle yapıyor adam.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bugün Hasan'ın yepyeni projesinde bir araya geldik. Zaten bizim kafadan bir arkadaşımız, gördünüz.
Evet.
Sistemimizi hazırladık. Masamız hazır, mangalımız hazır.
Her şeyimiz hazır.
Ekstradan büyük sürprizlerimiz var. Teker teker hepsini hazırlayacağız.
Hı hı.
Etimiz var, şişlere geçireceğiz, Adana kebap yapacağız. Adeta Adana'daki ocaklardan fırlamışçasına yepyeni bir ocak başını gökyüzüne kuruyoruz.
Evet.
Bulutların arasındaki restorantımıza hoş geldiniz diyorum.
Peki bu daha önce yapıldı mı dünyada veyahut da herhangi bir yerde?
Hoş geldin.
Dünyada ilk.
Hayır, ilk defa.
Dünyada ilk.
İlk defa. Dünyada ilk.
Evet, gerçekten dünyada ilk bu arada.
Evet.
Gökyüzünde barbekü yapmak dünyada ilk.
Evet, aynen.
Bu arada şaka maka değil. Gerçekten ateş yakacağız. Gerçekten mangal yakacağız. Gerçekten etlerimizi şişe geçireceğiz.
Aynen.
Salatamız var.
Salatamız var. Salatamızı hazırlayacağız.
Salata yapacağız. Ayran var. Her şey var.
Pilavımız var.
O zaman sistemimizi gösterelim.
Müziğimiz var.
Yavaş yavaş hazırlanalım ve sizlere bu güzel görselleri gösteriyoruz.
Evet, sistemimizi. Evet, yavaş yavaş hazırlanalım.
Bir dakika, neredeyiz onu da göster.
Siz de... Ha, o ne bileyim arkayı bu tarafa ver deyince sen öyle mi?
Bak burası.
<laughs> Harika bir yerdeyiz. Pilot arkadaşlarımız var ve gördüğünüz gibi ülkemizin güzelliklerinden birisi Fethiye Ölüdeniz'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi 1700 metre rakımda sizlere harika bir video hazırlayacağız. Pilotlardan birisi de kalktı. Kanatlar havalanıyor. Az önce yüzlerce kanat, yüzlerce paraşüt gökyüzündeydi. Birazdan biz de Hasan'la birlikte hiçbirinin yapmadığı bir şey yapacağız. Kanalımızın ismine yakışacak. Kanalımızın isminin hakkını vereceğimiz inanılmaz güzel bir video başlıyor. Videomuza başlamadan önce like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi. Evet, şimdi Hasan'la birlikte hazırlanmaya başladık. Kasklarımızı takacağız, çantalarımızı, harneslerimizi sırtımıza alacağız ve gökyüzüne süzüleceğiz, açılacağız.
Aynen.
Bütün detayları da orada göreceksiniz. Nasıl bir mangal kurduk, nasıl bir masamız var, bıçak, çatal, salata tahtası.
Hı hı. Çok eğlenceli olacak.
Bugün gerçekten Adana'da okumanın hakkını vereceğim. Biliyorsunuz ben Adana'da okudum üniversiteyi. Orada nasıl bir Adana yapmayı öğrendiysem bugün gökyüzünde adeta Adana'dan bir ocakbaşı ustası gibi.
Vah.
Now allow me to reintroduce myself. They call me J.O.
Uçuş hazır şu anda. Abdü sen yapman gerekenleri söylüyorum kanka. Kalkar kalkmaz direkt bunları alıp koltuğuna oturman gerekiyor. Eğer ki koltuğuna oturamazsan havada çok büyük sıkıntı yaşarız. Bunu yapman gerekiyor.
Buna oturacağım içine. Şu ipleri çekip oturuyorum.
Evet, direkt ipleri çekiyorsun.
Oturamazsam
Oturamazsan çok büyük abi. Sıkıntımız büyüktür.
ne kadar büyük bir sıkıntı yani böyle.
Ne kadar büyük?
Aşağı düşersin diyormuş. Sıkıntımız büyük. Ne olur aşağı düşersin <laughs> falan.
Birazcık burası ezilebilir ha.
Ha tamam, ben direkt çekerim. Direkt otururum.
<laughs> Aşağı taraflar biraz böyle ezilebilir çünkü bağlantılarımız buradan geliyor.
Bacaklarda sürtünme falan olurmuş. Bacaklarda ya sürtünme. O zaman uçalım mı?
O zaman uçalım bro.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bunu söyleyeyim de her ihtimale karşı. Havada heyecanla söyleyemeyiz falan.
Anahtar. Oturtun, yanlardan tutarsınız.
Okey.
Hadi yürüyün bakayım bir
Yasin abi hadi gidiyorum.
Abdü dikkatli olun.
Şunu bıraksam otur.
Bekle, bırakma onu.
Zorlanıyorum, çok zorlanıyorum.
Bekle. İplerin üzerine geliyor.
Ben şuradan
Yaslan geliyor. O dediğim yerden. Geriye.
Yes be! Nasıl bakalım?
This is the brand new, this is the brand new. Nothing you can't do, nothing you can't do. And there ain't no thing that you'll be taking from me, man. It came from nothing, made it
Nasıl GoPro?
Şu an
GoPro her şey yolunda mı? Bak, Adana'da okuduğum 4 yıl boyunca her Allah'ın günü ciğer yemeye, sabah kahvaltıda kebap yemeye gittim. İnsanlara dedim ki kahvaltıda ciğer yiyoruz, inanmıyorlar bana. Yiyoruz abi.
İşe başlıyorsun.
Ver usta.
Lütfen bunu tak.
Pandemi kurallarına uyalım, önlüklerimizi takalım. Dünyada bir örneği yok değil mi bunun?
Yok abi. Evet kanka. Bunu buradan geçirelim.
Geçir abi.
Buradan önlüğünü al kanka. Evet, şunları kanka.
Bak iş bölümü yapalım.
Evet.
Tamam mı? Sen salatayı hazırla. Ben de mangalı yakayım. Nasıl fikir? Bak senin neye ihtiyacın var abi? Bana onu söyle.
Kanka benim Adana'ya ihtiyacım var. Sen mangal olayını hallet. Doğru.
Sana etleri vereceğim yani.
Bana etleri vereceksin kanka.
Veriyorum abi sana. Yavaş yavaş çantadan çıkartıp vereceğim. Etten ayrı, Adana'dan ayrı ben bir de sosis aldım. Arkadaşlar sosisimiz var.
Sosis de yiyebilirim.
Bugün <laughs> çantamız ağzına kadar dolu. Sosis var, Adana kebap var, çay var, ayran var.
Bu var mı?
Gel müşteri gel. Sen ne istiyorsun bizde var gökyüzündeki restorantımızda. Bugün Hasan'la birlikte Yapıyoruz, yiyoruz, tadına bakıyoruz, puanlıyoruz, geziyoruz. Böyle bir şey dünyada yok.
Evet.
Yemeklerimizi şöyle güzel bir tabaklar getirdik. Bunun içerisine hem salatamızı koyacağız hem etlerimizi koyacağız. Tabakları da şöyle diziyoruz. Bardaklar düşmez değil mi? Bardakları da şöyle içine koyalım.
Aa evet.
Heh. Görüyor musun?
Bir.
Birazdan Adanaları saplayacak şişlere, Adanaları geçirecek şişlere. Diyor ki sağlığımızdan olmayalım dedi.
Evet.
Çok sağlıklı bir yemek olsun diye ne yaptı? Eldiven. En önemlisi eldiven.
En önemlisi eldiven.
Eldiveni taktığın zaman hijyenik. Hijyenik. Ürünlerimiz gelmeye devam ediyordu. Ne bu?
Lavaş.
Lavaş. Yani yemek varsa, Adana varsa ne lazım? Lavaş lazım.
Lavaş da var.
Lavaşımızı da şuraya koyuyoruz.
Şuraya koyalım. Burada dur.
Birazdan bununla beraber yakacağız. Bu çok önemli. Bunu düşürürsek düşmez değil mi?
Çiğ çiğ yeriz.
Hasan'la beraber videodan önce videonun hazırlıklarını yaparken dedi ki ben önceden Adana yapıyordum. Kasaba gidelim, hazır Adana almayalım dedi. Kuyruk yağı artı etten Adana yaptırdı. Buyur usta. 100 gram kuyruk yağı, 200 gram dananın butundan et.
Aynen.
Nasıl etimiz?
Çok güzel abi.
Güzel mi? Şişe yapışmasın. Mangalı yakıyorum ben yavaş yavaş o zaman.
Mangalı yakalım.
Hazırlansın. Abi benim en korktuğum şey ne biliyor musun? Mangalın yanıp yanmayacağı. O. Başka da bir korkum yok.
Mangal Adana.
Hazır mıyız Hasan?
Hazırız kanka. Evet böyle.
Kolay yanan mangal kömürlerinden aldım hızlıca yakalım diye.
Benim üzerine doğru.
Bismillahirrahmanirrahim. Yakıyorum. Yakıyorum.
Suyumuz var.
Yaktım. <laughs> Ya Adana kebaplara bir bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz görünüyor şu anda. Arkadaşlar şu anda gerçekten ciddi bir mücadele var. İnanılmaz rüzgar var. Rüzgardan dolayı ateşi yakarken bayağı zorlanıyoruz şu anda. Hasan güzel bir çözüm üretmeye başladı. Yan taraftan güzel bir duman gördüm. Hadi be. Tahtalar tutuşsa ateşimiz yanar. Ateş yanınca da direkt mangalları yapmaya başlarız. Yanıyor yanıyor. Bir dakika hazır. Öyle bir yanıyor ki kolun yanmıyor değil mi? Bir yandan da korkuyorum. Tamam, salata muhabbetine gerekirse geçeriz. Salata önemli değil. Önemli olan etleri pişirmemiz. Etlerimiz hazır.
Böyle var ya. Güzel
Seni yakmasın, sorun yok. Kanadımıza zarar verir.
Bana hiçbir şey zarar vermiyor.
Tamam. Bir durum olursa atarım.
Ben ölmez yine
Ha? Nereye inebiliriz? Tamam. Evet. Şimdi rahatlatıyorum. Hazır mısın?
Rahat ol.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mangalımızı... <laughs> Ya abi gökyüzünde mangal yaktığımıza inanabiliyor musun?
Mangal yaktık ya. İnanamıyorum ya. Şu an görüyorum ama hala inanamıyorum.
Şu anda bildiğin köz yaptık. Adanalarımız şişlerde, tabaklarımız hazır. Adana kebap artı ayran.
Vay.
Ayranlarımızı tabak.
Ben pişiriyorum.
Abi sen yavaş yavaş pişirmeye başla. Ben de yavaş yavaş ayranlarımızı tabaklarımıza bardaklarımıza dolduruyorum. Arkadaşlar ayran içmek için bakır kaplarımız var. İnanabiliyor musunuz buna? Allah biraz döktüm. Abi inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum ya. İnanılmaz bir şey yapıyorum.
Kebap yapıyoruz.
Arkadaşlar şu an gökyüzünde kebap yaptığımıza inanabiliyor musunuz? Hasan bu arada harbiden yiyeceğiz değil mi?
Harbiden yiyeceğiz kanka.
Vallahi yiyeceğiz. Al abi. Ya video hazır. Allah kağıt uçmasın. Doğaya pisliklerimiz düşmesin. Ver abi çantamızı atayım ben onu. Burada arkadaşlar benim çantam var. Lavaşları da ne? Şöyle bölüştüreyim. Lavaşımız hazır. Adana kebaplarımız hazır. İstersen ben buradan çevireyim sen kollayamıyorsan. Evet arkadaşlar kebaplarımız gördüğünüz gibi. Dur abi ben şunu alayım. Kebaplarımız görmüş olduğunuz gibi hazır. Tabaklarımıza kebaplarımızı şöyle bir çekelim. Bir parçası düştü ama hiç sorun değil. Ekmeğimizin arasına sarıyoruz. İnanılmaz güzel bir kokusu var.
O zaman
Abi o zaman afiyet olsun. Dur ben kolda şuraya. Afiyet olsun diyorum.
afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Oh, ayranımdan bir yudum alacağım. Kebabı da saralım. Hayatımda yediğim en lezzetli kebap değil. <laughs> Ama hayatımda yediğim en ilginç kebap arkadaşlar. Yani hala... Aa bir dakika. Ne? Abi bir dakika. Biz niye bunu unutuyoruz? Hala iniş için 5 dakikamız varmış. O yüzden
Onu da indiğimizde yeriz artık ha.
onu da indiğimizde yeriz. Şöyle. Yani doya doya yensin yani. Çoluk çocuk doysun. Hasan Usta. Ne yapacağız?
Nasıl şimdi denize gideceğiz?
Ne? Öyle bir şey olmaz değil mi? Beni korkutma. Şu tarafa git işte ya.
Oraya gidemeyiz.
Niye ya? Bir şey mi derler?
Bak
Bak.
Evet.
Sıkıntılı bir durum mu var?
Hayır, her şey yolunda, sadece biraz korkutayım dedim kanka seni.
Ben bir yandan pişirmeye devam ediyorum ama nereye ineceğimizi bilmiyorum şu an.
Sahile ineceğiz.
Umarım.
Denize inmeyiz ha.
Sen şundan bir yudum al.
Oo.
Kebaplar şahane arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle çılgın bir videoyu Hasan'la birlikte yaptığımız için çok mutluyum. Onun da kanalını koyacağım videonun sonuna.
Evet. Barbekümüz tekrar pişiyor. Bir taraftan da ben inişe gidiyorum arkadaşlar.
Şunu da indireyim de pişti bu. Of, nasıl koktu?
Güzel koktu kanka.
Of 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 of.
Hanesinin üzerine ineceğiz. Çocuklar da geliyor amına koyayım. Ve
Ha, inanılmaz midem bulandı. Bunu kusacağım.
bekle.
Dayan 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 yaptı biraz. Evet, iniyoruz arkadaşlar.
Beyler yakalayın beni. Yakalayın yakalayın yakalayın.
Yanma yanma yanma.
Evet.
İnanılmaz bir iniş. Şunu size verelim.
Mangal var.
Şunu size verelim bir. Yandan alsana bu. Şunu alabilir miyim? Ah, midem çok kötü oldu.
Çok mu kötü oldu? Helal sağ olun ya. Eyvallah.
Yardım
Olur.
Bu hikayede yanan ben oldum. Niye de?
Neden?
Ayran döküldü üzerime. Ayran döküldü için üzerimdekini çıkartayım bir. Gel abi şöyle. Şunu sen bana bir ver artık. Şöyle yanıma bir gel. İnişte her ne kadar ayranımızın biri düşse, bir de üzerime dökülse de gerçekten harika bir video oldu.
Ayranımız dökülse de.
Teşekkür ederim bana böyle bir deneyim yaşattığın için.
Eyvallah.
İlklerin kanalı Delimine'de gerçekten dünyada ilk olan bir şey yapmak ve bunu seninle yapmak bana çok mutluluk verdi.
Güzeldi.
Hasan'ın kanalını şuraya, benim kanalımı da buraya koydum. Bu arkadaşımı destekleyelim, beni de destekleyin arkadaşlar. Kanallarımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha çılgın videolarla beraber karşınızda olmaya devam edeceğiz. Eyvallah.
Hoşçakalın.